Efendim, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'ne gelirsek, e, kaç fakülte var, öğrenim kaç yıl, bizdeki gibi meslek yüksek okulları var mı, nasıl e, bölümler ve nasıl bir akademik kimliğe sahip, onu sizden öğrenmek istiyoruz.
Efendim, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nin beş tane fakültesi var. on yedi tane aktif lisans programı var. E, toplamda yirmi bir tane de master ve e, doktora programımız söz konusu. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde eğitim yüzde yüz İngilizce. En önemli nokta bu. Biz e, burada yetiştirdiğimiz e, öğrencileri tüm dünyanın hizmetine sunabiliyoruz bu şekilde. E, bu on yedi bölümümüz içerisinde Mühendislik Fakültesindeki bölümlerimiz, e, İktisadi İdari Bilimler Fakültemizdeki bölümlerimiz, Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesindeki bölümlerimiz, Eğitim Fakültemiz ve Hukuk Fakültemiz var. Bizim e, sosyal bölümlerimiz ve mimarlık bölümümüz e, Ö S Y M tercih kılavuzunda bulunuyor. Sadece e, mühendislik bölümlerimiz tercih kılavuzunda değil. Mühendislik bölümlerimizden ve bazı sosyal bölümlerimizden bir kısmı ise İstanbul Teknik Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi ile çift diploma programımız çerçevesinde Ö S Y M tercih kılavuzunda bulunuyor. Dolayısıyla bize gelecek olan Türk öğrenciler hem diplomalarıyla gelebildiği gibi hem de Ö S Y M kanalıyla e, gelebiliyorlar. Aldıkları puanlar çerçevesinde bölümlere yerleşebiliyorlar. Öğrencilerimiz ilk geldiği anda İngilizce hazırlık sınıfına alıyoruz. İngilizceleri yeterli değilse. Bizim Avrupa Birliği I Q U S tarafından mükemmelliyet derecesinde bir İngilizce dil hazırlık okulumuz var. Burada gerçekten çok başarılı bir eğitim veriliyor. Yani buraya İngilizceyi hiç bilmeden gelen bir evladımız çalışması durumunda altı ay içerisinde fakülteye geçecek seviyeye kadar ulaşabiliyor. altı ile sekiz ay arasında fark ediyor bu. Ve fakülteyi bitirdiğinde de mükemmel derecede İngilizce konuşur bir şekilde mezun ediyoruz. Yani bu on yedi bölümümüzün tabii hepsini şu anda saymayayım ama e, web sayfamızı ziyaret ederse öğrencilerimiz bunun hepsini göreceklerdir.
Ö S Y M tercih kılavuzu şu an gençlerimizin önünde. Hepsi bunu adeta satır satır çalışıyorlar. O tercih kılavuzundan faydalanarak sizde nereyi tercih edebiliyorlar?
E, sosyal bölümler, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, e, Eğitim Fakültesindeki bölümlerimiz, Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesindeki bölümlerimiz ve e, mimarlık bölümünü tercih edebiliyorlar. Bu İ U S'un bölümleri.
Evet.
Bir de double diploma programımız, çifte diploma programlarımız var. İstanbul Teknik Üniversitesi ile Elektrik, Elektronik Mühendisliği, Elektrik ve İletişim Mühendisliği, Makine Mühendisliği, Mimarlık ve İktisat bölümleri var. İstanbul Üniversitesi ile de e, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler, İktisat,
Hukuk e, e, kılavuza dahil değil.
Hukuk kılavuza dahil değil. E, çünkü hukuk fakültesi bizde İngilizce.
Dolayısıyla hukuk fakültesini bitiren öğrencilerimiz yurt dışında İngiltere veya Amerika'da hukuk okuyan öğrencilerimiz de aynı standartlarda ülkeye döndükten sonra denklik alıyorlar. Bunun için fark dersleri vermeleri gerekiyor. Türk hukukuna dair dersleri okumaları gerekiyor.
Öğretim üyesi yapısı, e, idari kadrodaki çalışanlar e, Bosna Hersek vatandaşı mı? Nasıl?
Hep, her şey uluslararası burada. Bizim on dört farklı ülkeden hocamız var şu an için. Hocalarımızın büyük çoğunluğu Boşnaklardan oluşuyor. Fakat bu Boşnaklar da yurt dışı eğitimli çoğunlukla. Doktoraları yurt dışından. E, ikinci sırada Türkler geliyor. Daha sonra da on iki farklı ülkeden yine hocalarımız bulunuyor. Bu hocalarımız işte Amerika'dan İngiltere'ye, Belarus'tan e, Avustralya'ya kadar değişebiliyor. E, öğrencilerimiz de aynı şekilde. Çalışanlarımız da yine Boşnak, Türk ve uluslararası idari personelden oluyor.
Türkiye ile e, örnek göstererek anlatalım. Üniversitenin yeri nasıl? ODTÜ gibi bir kampüs mü? Ankara Üniversitesi gibi şehrin içinde dağılmış bölgelerde mi? T E D Üniversitesi gibi bir binaya mı ait?
Hayır, e, bizim kampüsümüz var. Biz e, Bosna'daki en büyük e, vakıf veya özel üniversite kampüsüyüz. Balkanlardaki en büyüklerden de bir tanesiyiz. Butik bir üniversite burası. Tüm eğitim binaları, yurtları ve e, araştırma merkezi kampüsün içerisinde yetmiş üç bin metrekare alandan oluşuyor. Bu alanın içerisinde spor salonlarımız, spor alanlarımız, açık spor alanlarımız da dahil olmak üzere kafeteryamız, lokantamız, her şeyi içerisinde. Yani bir öğrencinin ihtiyaç duyacağı her şey kampüsümüzün içerisinde çözümlenmiş e, durumda. Dediğim gibi Bosna'nın da en büyük e, özel üniversite kampüsüyüz şu anda.
Yurt imkanları nasıl?
Kız öğrenci yurdumuz var, erkek öğrenci yurdumuz var kampüsümüzün içerisinde. Öğrencilerimiz ilk geldiklerinde genellikle bir yıl veya daha fazla süre yurtta kalıyorlar. Daha sonra genellikle evleri tercih ediyorlar. Çünkü burada evler de eşyalı kiralanıyor ve kiralamak da oldukça kolay. E, bu avantajı da kullanıyor öğrenciler.
Bir önemli nokta da şimdi tercih yaparken yüzdelik dilimde nasıl gözüküyor üniversitenin bölümleri?
Şöyle söyleyeyim, çift diploma programlarımız mesela İstanbul Teknik Üniversitesi çift diploma programlarımız ilk yüz binden öğrenci alıyor.
İlk yüz bin, bu çok önemli.
Evet. İstanbul Üniversitesi ile çift diploma programımız yüz bin ile üç yüz bin arasında öğrenci alıyor. Diğer bölümlerimize de tercih eden öğrencilere göre yıldan yıla bu şeyler değişebiliyor. Yani ilk yüz binden gelen öğrencimiz de var, üç yüz binden gelen öğrencimiz de var. Bölüme göre değişiyor. Verdiğimiz oradaki burslara, müracaatlara göre değişiyor. Dolayısıyla yani kesin bir sınır çizmem şu anda pek mümkün değil. Fakat en azından İstanbul Teknik Üniversitesi'nin sınırı belli. İlk yüz binin altında öğrenci almıyoruz. İlk üç yüz binin altında da İstanbul Üniversitesi çift.
Uluslararası kriterler ve donanım, çünkü uluslararası Saraybosna Üniversitesi diyorsunuz. U-, e, uluslararası kriterler ve donanımlar nedir? Bunları nasıl kazandırıyorsunuz?
Uluslararası akreditasyonlara müracaat ediyoruz. Bizim altı tane programımız şu anda A Q Avusturya'dan uluslararası akreditasyona sahip. Ulusal olarak akredite edilmiş bir üniversite, YÖK tarafından tanınan bir üniversite. Ee, geçtiğimiz hafta I S O dokuz bin bir belgesini yeniden aldık. Ee, bu bir hizmetteki kalite bağlamında çok önemli. Öğrenciye sunulan hizmetteki kalite bağlamında. Ve şu anda da yine uluslararası üniversitenin tüm akreditasyonu için, müracaat için hazırlanıyoruz. Dolayısıyla biz sürekli akreditasyon kuruluşlarıyla beraber çalışarak denetlemeye açık olarak hem iç denetleme hem dış denetleme bağlamından kalite kontrolünden geçiyoruz. Bence en önemli nokta bu. Yani kalitenizi sadece kendinizin söylemesi yetmiyor. Birilerinin denetleyip size not vermesi gerekiyor.
Evet, önemli bunlar tabii ki. Uluslararası kriterlerde olmak, kendi kendine övmek değil. Ee, şimdi öğrencilere ne tür olanaklar sunuyorsunuz ve nasıl yollar açılacak Saraybosna Üniversitesi'nde okudukça ve mezun oldukça? Ee, burs meselesi var mı? Türkiye'den öğrencilere de nasıl seslenirsiniz?
Şimdi ben bir e, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'ni bir üniversiteden fazlası diye değerlendiriyorum. Özellikle Türk öğrencilerimiz için. Burada Boşnak öğrencilerimize e, burslar veriyoruz. Türkiye'den gelen öğrencilerimize burslar veriyoruz. Yine İslam coğrafyasından gelip maddi desteğe ihtiyaç olan öğrencilerimize burslar veriyoruz. Burası bir vakıf üniversitesi. Kar amacıyla kurulmuş bir üniversite değil, bir misyon üniversitesi. Dolayısıyla bu üniversitenin sağladığı imkanlardan yararlanan öğrencilerimiz burada sadece eğitim almıyor bence. Burada dünya vatandaşı olmayı öğreniyor. Ümmet fikrini kazanmış oluyor tüm İslam coğrafyasından gelen öğrencilerimizle beraber. Bizim Amerika Birleşik Devletleri'nden de öğrencimiz var, Almanya'dan da öğrencimiz var. Dolayısıyla farklı kültürlerden, farklı inançlardan gelen insanlarla burada tanışıyorlar ve İngilizce konuşmayı, İngilizce yaşamayı da öğreniyorlar. Bu şu açıdan önemli. Biliyorsunuz biz Türkiye'de ne yazık ki yabancı dil eğitiminde çok başarılı değiliz. Üniversitelerimizde de bu konuda yüzde yüz İngilizce olan bölümlerde bile çok iyi eğitim verildiğini söyleyemiyoruz. Bunun için hani bir
İngilizce eğitimden mezun buradaki üniversite mezunları e, sözlü anlatamıyorlar, irticalen anlatamıyorlar.
İşte bizim öğrencimiz e, yurt dışında nasıl yaşayacağını öğreniyor, nasıl survive yapacağını öğreniyor, efendim nasıl konu, e, iletişim kuracağını öğreniyor. Çünkü bu dili yaşıyor. Dolayısıyla kaliteli bir eğitimin yanında çok e, yetkin bir dil e, becerisi kazanıyor. Bu da mezunlarımızın dünyanın her tarafında kabul görmesini sağlıyor. Bizim mezunlarımız bugün e, Türkiye'de çok önemli kurumlarda çalışıyorlar. Türk öğrencilerimiz için söylüyorum. Avrupa'da çok önemli kurumlarda çalışıyorlar. Avrupa'nın çok önemli üniversitelerinde master, doktora yapıyorlar. Asistan olarak çalışanları var. Kendi öğrencilerimiz içerisinden öğretim üyeliğine kadar yükselmiş, bizim geriye davet ettiğimiz öğrencilerimiz var. Bunların hepsi aslında buradaki verilen eğitimin klasik bir eğitimin üstünde olduğunu gösteriyor ve kazandıkları beceriler açısından önemli. Ben o yüzden ailelerimize sesleniyorum. Yani İ U S'u sadece bir eğitim kurumu olarak düşünmeyin.
bir e, öğrencilerimize kazandıracağı hayati tecrübesinin de çok önemli olduğunu göz önünde bulundurun diye seslenmek istiyorum. Dediğim gibi kılavuzdaki bölümlerimizden tercih edebilirler, diplomalarıyla gelip kayıt olabilirler ve burada kazanacakları şey, en çok beni gururlandıran şeylerden bir tanesi şu: Türkiye'de eğitim alma fırsatını bulamamış öğrencilerimiz buraya geliyorlar. altı ile sekiz ay arasında dili öğreniyorlar. dört beş yıl sonra da burada üniversite bitiriyorlar. Bu çocuklar belki de Türkiye'de giriş sınavında puan alamamış veya düşük puan almış, istediği yere yerleşememiş çocuklar.
Evet.
Biz onlara bu fırsatı sunmuş oluyoruz. Ama şunu da çok açık söylüyorum. İ U S kolay diploma alınabilen bir üniversite değil. Çok iyi eğitim verilen, kalitesi yüksek bir üniversite. Buradan mezun olan öğrencimizin de dünyanın her yerinde kabulü var.
Evet. Evet. E, tabii sağlığı atlamayalım, onu es geçmeyelim. Diyelim ki dişi ağrıdı, herhangi bir sağlık sorunu yaşadı.
Heh. Evet.
Öğrenci neden faydalanabiliyor?
Öğrencilerimizin hepsi burada sağlık sigortası yaptırıyoruz biz. Üniversite olarak yapılıyor. Ayrıca bizim e, burada bir özel e, sağlık kuruluşuyla anlaşmamız var. Üniversitemizin içerisinde sağlık ocağımız var bizim. Bir doktorumuz ve bir hemşiremiz var sürekli. Öğrencimiz veya personelimiz hastalandığı anda ilk olarak oraya gidiyorlar. Kampüsün içerisinde, binamızın içerisinde. İlk muayenelerini orada oluyorlar. Eğer hastaneye gitmesi gerekiyorsa öğrenci merkezimiz aracılığıyla kendimiz öğrencimizi hastaneye götürüyoruz ve ondan sonraki tüm tedavi süreciyle de ilgileniyoruz.
Evet.
Çünkü burada sağlık sektörü ne yazık ki Türkiye'deki gibi değil. Öğrencilerimizi bu konuda yalnız bırakmamak için her şeyi yapıyoruz.
Son bir iki dakika sözü size bırakalım. Neler söylemek istersiniz?
Ama ben şunları söylemek istiyorum. Ee, Türkiye'de umduğunu bulamayan, istediği bölümü kazanamayan, istediği üniversiteyi kazanamayan öğrencilerimiz için, Türk öğrencilerimiz için gerçekten alternatif bir üniversite konumundayız. Ve ailelerimiz şundan gerçekten emin olsunlar. Buraya gönderdikleri çocukları emin ellerde olacaklardır ve çok kaliteli bir eğitim alacaklardır. Başarısız öğrencilerimizi e, başarılı kılmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ama öğrencimiz okuma niyetiyle gelmediyse veya başarısızsa onu da burada tutup e, süründürmüyoruz. Gönderiyoruz. Ailesini bilgilendiriyoruz. İşte ekspel yapıyoruz gerekirse. Yani burada ciddi bir eğitim kurumu var. Bu eğitim kurumunun misyonu öncelikle Türk-Boşnak kardeşliğini geliştirmektir. Daha sonra da tüm dünya barışına hizmet etmektir. Ama bunu yaparken de çok kaliteli bir eğitim verip dünya vatandaşı haline getirmektir.
Evet.
Türkiye'deki en büyük sıkıntı biliyorsunuz mezunlarımızın yurt dışına çıkamamasıdır. Yurt dışında iş bulamamasıdır. İşte burası bir üniversiteden fazlası derken bunu kastediyorum. Öğrencilerimize bu fırsatı yaratmaktadır. Bence bundan faydalansınlar. Gerek Ö S Y M kılavuzu kanalıyla gelebilirler. Gerek İTÜ İstanbul Üniversitesi'ne giremiyorsa öğrenci bizim kanalımızla girebilir. Şöyle söyleyeyim.
İTÜ Mimarlık ilk beş binden öğrenci alırken biz ilk yüz binden öğrenci alıp bu öğrenciyi iki yıl burada okutuyoruz. iki yıl İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyor ve dört yılda iki bağımsız diploma alıyor. İki üniversiteden mezun oluyor. Böyle bir fırsatı kaçırmamaları gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Bu konu çok önemli. Ee, Sayın Hocam, e, inşallah uzun yıllar e, Balkanlarda, Rumeli'de çok büyük hizmetler yaparsınız ve e, dünya çapında çalışmalarla isminizi duyurursunuz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı tanıdığınız için. Başarılar diliyorum size de programlarınızda.
Sağ olun hocam.